Nonda topun başında. Nonda! Nonda! 1-0 önde Galatasaray. Gol Nonda. Galatasaray 1, Konyaspor 0. Nonda'nın golü. Son. Elsaka top sekti. Sert vuruş. İkinci pozisyon Nonda. Nonda, Nonda. 2-0 değerli futbol severler. Galatasaray Ali Sami Yen'de 2-0 önde. Galatasaray 2, Konyaspor 0 Nonda. Hakan, Volkan. Hakan Şükür ceza sahasında çevirdi. Bir kafa, üçüncü gol. Yağmur gibi geliyor goller. Yağmur gibi. Karuska. Galatasaray Konyaspor karşısında 3-0 önde. İşte gol. Hakan Şükür golü böyle hazırlıyor ve Karuska. Hakan Şükür, Nonda. Nonda ters döndü. Uğur yerden çıkarttı, dördüncü gol. Hakan Şükür 4-0. Hakan kaptanlık bandını Hasan Şaş'a veriyor.
Galatasaray'ımızın dördüncü golü 9 numara Hakan Şükür.
Linderoth. Uğur. Hasan Şaş karşı karşıya ceza sahası. Hasan çeviriyor, gol. Gol 5-0 Ümit. 5-0. Ali Sami Yen'de 5 gol var. 88. dakika. Farklı bir skor. Galatasaray 5, Konyaspor 0. Hasan Şaş karşı karşıya Ümit'e aldı at diyor. Uğur. Ümit tekrar Uğur ceza sahasında, Nonda ortada. Hasan Şaş! Hasan Şaş 6-0. 6-0. 2 dakika duraklama olduğunu anımsatalım ve 6. golü izleyelim. Uğur golü böyle hazırlıyor. Hasan Şaş 6-0.
Galatasaray'ımızın 6. golü 11 numara Hasan Şaş.